Çiçek Sevdam kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur efendim. Ben Sevda kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Önümüzdeki haftalar içerisinde sizlerle Sevda'nın çılgınlıklarıyla umuyorum sağlığım el verirse bambaşka bir konuyla da sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim inşallah. Kadın başıma yine bir takım işlere kalkıştım efendim. Şimdilik sürpriz olsun lütfen. O yüzden bizleri takip etmeyi, bizlere abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bu hafta dolunay yaşanacak. Dolunay haftası olacak. Dolayısıyla da işte işlerde böyle bir takım karmaşıklıklar, daha farklılıklar falan başlıyor bildiğiniz gibi çoğunuzun. Ama ama en önemlilerinden bir tanesi bu hafta yaşanacak olan dolunayda ay bizlere çok çok daha büyük görünecek, çok daha parlak görünecek ve bu dünyanın, özellikle de Türkiye'nin her yerinden bu şekilde gözlemlenebilecek. Uzun yıllar içerisinde bu görüntüsünü göremeyeceğiniz görsellerden birini sunacak bize. Artık bilmiyorum, o dolunayda işte ya başımız mı ağrır? <laughs> Başka bir tarafımıza bir şey mi olur? Onları bilmiyorum gerçekten. Ee, beni etkilediği alanlar var. İşte baş ağrıları yaşayabiliyorum, uykusuzluk çekiyorum falan. Ee, ama işte öyle öyle atlatıyorum. Çünkü dolunayı çok fazla seviyorum. Ee, bilmiyorum niye olduğunu. Çocukluğumdan beri böyle dolunayla değişik bir e, ilişki içerisindeyim diyebilirim sizlere. Evet, lafı daha fazla uzatmayacağım ve de başlayacağım ama ne zaman? Az sonra. üç Kasım Pazartesi, dört Kasım Salı büyüyen ay. Bu dönemde metabolizma hızınız yavaşlayacağı için diyete başlamak için çok da uygun günler değildir. Bebeğinizi sütten kesmek için gerekli hazırlıklara başlamanız gereken günler. Elbette siz ve de bebeğiniz de hazırsa, çünkü e, dolunay günleri bebeğinizin bu süreci en sorunsuz atlatabileceği günler olacaktır. Tabii ki tabii ki doktorunuzun da kontrolü altında olmalı bu. Aşı ve enjeksiyon gerektiren işlemler için gayet uygun günler. Migren ataklarınızın artabileceği günler. O yüzden kafein ve alkol kullanımınızı kısıtlamak, tatlı tüketimini azaltmak son derece faydalı olacaktır. Yine sinüzit hastasıysanız ıslak saçla kalmamaya lütfen özen gösteriniz. Dişle ilgili işlerinizi biraz eğer erteleyebiliyorsanız ertelemek gereken günlerdeyiz. E, aynı şekilde botoks, dolgu gibi işlemler için de uygun günlerde değiliz. Saçınızı boyatabilirsiniz ama kestirmiyoruz. Beyler için sakal tıraşı olmamaları gereken günler. Şimdi bu ay takvimini yaptığımdan beri, başladığımdan beri erkeklerin sakalları, bir de bildiğiniz gibi böyle bir son yıllarda kirli sakal modası var ya, erkeklerin sakallarına baktığım zaman gerçekten çok fazla kel noktalarının olduğuna, e, Homojen bir sakal dağılımı olmadığını fark etmeye başladım. İşte dizilerde, filmlerde, sokakta dikkat etmeye başladım bu görünümüne beylerin. Demek ki, demek ki gerçekten bu sakal günleri işine sevgili beyler özen göstermeniz gerekiyor ki daha homojen, düzgün bir sakal dağılımınız olabilsin. Bugünlerde olacağınız sakal tıraşı kel nokta oluşumuna neden olabileceği için önerilmiyor efendim bu yüzden. Yüzünüze besleyici, onarıcı maske kullanmanız özellikle yatmadan önce yapılacak olursa çok çok daha etkili olacaktır. Ağda epilasyon için hiç uygun günlerde değiliz. Ev işlerinde pencerelerinizi temizleyebilirsiniz. Onun haricinde herkesi yine efendim pisliğe davet ediyorum. <laughs> Mutfakta ise mayalı hamur işleri, meyvelerden komposto, hoşaf ve reçel, hızlı olgunlaşan peynir, yoğurt, tereyağı ve konserve yapabilirsiniz. Ama fermentasyon gerektiren turşu, sirke için hiç uygun günlerde değiliz. Bana sürekli soruyorsunuz, sürekli yazılar geliyor. İşte, işte malzemeyi aldım, turşu yapabilir miyim, edebilir miyim, salça. Lütfen bu videonun tamamını izleyiniz her hafta. E, pazar günleri yayınlıyoruz bildiğiniz gibi elimizden geldiğince. Eğer bütününü izleyecek olursanız e, malzemeler elinizde patlamamış olur. Çünkü öyle haftalar oluyor ki üst üste denk geliyor ve işte o hafta hiçbir şekilde turşu yapımına izin verilmiyor mesela. Ama siz almış bulunuyorsunuz o malzemeleri e, ve de işte elinizde bozulmaya başlıyor, yumuşamaya başlıyor. E, ne olur videoların tamamını ilk başta mutlaka izleyin. Ona göre ondan sonra haftalık programlarınızı yapın. Almanız gereken malzemeleriniz varsa buna göre alın derim sizlere. Ve bahçe işlerinde durum şöyle olacak. Çit taş döşemiyor, yabani ot temizliği yapmıyoruz. Bitkilere topraktan veya yapraktan gübre vermiyoruz. Bitkilerin öz suyu ve enerjisi meyvesinde toplanacağı için meyveli bitkilerin ekim ve dikimleri için en ideal günler olacaktır. Meyveli bitkiler derken yeni abonelerimiz için meyvesinde tohum barındıran her tür bitkiden bahsediyorum. Yani örnek olarak domatesten, bibere, patlıcandan işte kabağa kadar hepsini sayabilirim sizlere. Bunların hepsi meyveli bitkiler sınıfındadır. Bahçe aleti temizliği yapmıyoruz, kompost oluşturmuyoruz, budama yapmıyoruz. Aşılama için şahane günlerdeyiz. Bitkilerden çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. beş Kasım Çarşamba dolunay yaşanacak. altı Kasım Perşembe ay yine küçülmeye başlayacak. Dolunay dönemi bildiğiniz gibi böyle her şeyin işte değiştiği, ayın etkisinin, enerjisinin en yüksek, en üst düzeylere çıktığı günler olacaktır. E, bu nedenle bebeğinizi sütten kesmek için en ideal dönemdir. Bu süreci doktorunuz ve de siz eğer iyi yönetecek olursanız sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde bebeğinizi de siz de atlatacaksınızdır. Unutmayınız ki bebeğiniz özellikle bu dönem içerisinde Sizden çok daha fazla ilgi ve de sevgi ihtiyacı içerisinde olacaktır. Oruç ya da aralıklı oruç vücudunuzdaki toksinlerden çok daha hızlı kurtulmanızı sağlayacaktır. Dolayısıyla da vücudunuz rahat edecektir. Tüm manevi çalışmaların ruhunuzu son derece e, böyle yoğun bir şekilde besleyebileceği günler. Şifasından faydalandığınız bitkileri bu dönemde, hatta böyle eskilerin yaptığı gibi dolunay ışığı altında eğer toplayacak olursanız şifaları en üst seviyede korunacaktır. Bitki ve ağaçlarınızı gübrelemek bitkinin bu alacağı besini en iyi şekilde kullanacağı için bitki ve ağaçlarınızda dolayısıyla harikalar yaratmış olacaktır. Özellikle saksılı bitkilerinizi gübrelemeden önce e, mutlaka bir ön sulama yapmayı ihmal etmeyiniz ki e, bitkiniz o gübreden, özellikle kimyevi bir gübre kullanıyorsanız o gübre yüzünden bitkinizin kökleri yanabilir. E, kuru toprağın içerisine direkt bu gübreyi verdiğimizde kökleri maalesef haşat ediyor. E, bu da bir süre sonrasında bitkinizi kaybetmenize neden oluyor. O yüzden ilk önce şöyle bir ön sulamayla bitkinizin toprağını ıslatıp o gübrenin de daha rahat yayılabilmesini sağlayınız. Ağaç ve bitkileri kesinlikle budamıyoruz. Saksı toprak değişimi çok gerekli değilse önermiyorum. Ama yapmak zorundaysanız da yine kökleri gün ışığını görmeyecek şekilde işte o saatlere denk getirerek, diyelim ki güneşin tepede olmadığı saatlerde yapabilirsiniz. Ev işlerinde de yatı yat günlerindeyiz efendim maalesef. Ben dolunayda nedense çok fazla uyuyamam. Ee, Necati Cumali'nin de Ay Büyürken Uyuyamam diye bir eseri vardır. Hepinize okumanızı tavsiye ederim. Siz de dolunaydan nasıl etkileniyorsunuz, neler yaşıyorsunuz, sizde ne gibi etkileri oluyor son derece merak ediyorum. Lütfen aşağıda yorumlarda buluşalım hep birlikte diyorum. yedi Kasım Cuma, sekiz Kasım Cumartesi, dokuz Kasım Pazar küçülen ay. Omuz tutulması, ellerinizde, kollarınızda, romatizmal ağrılarınızda artışlar yaşayabileceğiniz günler. Böyle işte elinizi kolunuzu fazla yormamaya, onları masajla rahatlatmaya özen gösterin lütfen. Ameliyat tarihi seçme şansınız varsa hemen hemen her tür operasyon için en uygun günlerin başladığı bir dönemdeyiz. Ve artık fazla kilolardan kurtulmak için aydan tam destek alacağımız günlerdeyiz. Dolayısıyla da bunu buradan böyle sevinç ve de mutlulukla duyuruyorum efendim. Aşı ve enjeksiyon içeren işlemlerden de en etkili sonuçların alınabileceği günler. Manikür, pedikür, protez tırnak, kalıcı oje, jel tırnak gibi uygulamalar için hiç uygun günler değil. Piercing yaptırabilir, saç ektirebilirsiniz. Epilasyon ağda selülit için soğuk duş ve fırça masajı, cildiniz için peeling ve dövme yaptırabilirsiniz. Nasır tedavisinin de son derece etkili sonuçları olacaktır. Saçımızı boyamıyoruz ama kestirebilirsiniz. Özellikle kısa saç kullanan hanımlar ve beyler bugünlerde saçlarını kestirecek olurlarsa saçları daha yavaş ama sağlıklı olarak uzayacaktır. Berber masrafınız da bu şekilde daha aza düşecektir. Umarım bana bir teşekkürü ihmal etmezsiniz artık.
E, cüzdanınızı koruyorum aynı zamanda. Evlerde kiler, dolap gibi yerlerin düzenlenmesi için harika günler. Aynı zamanda işte evinizden atmak istediğiniz, vermek istediğiniz e, eşyalarınızı da bu günler içerisinde seçebilirsiniz. Çünkü zihnimiz daha berrak düşünebileceği için gerekli düzenlemeleri doğru kararlar alarak yapmanız için harika günlerdeyiz. Ve şimdi yorulma günlerindeyiz efendim. Evet evet, evde aklınıza gelen her ne iş varsa hepsini yapabilirsiniz. Yorulun günleri ilan ediyorum. Haydi bakalım, pislikten kurtarıyorum şimdi artık sizleri. Şimdi temizlik günleri, artık pırıl pırıl olma günleri. Yorulacağız birazcık. Aydan çünkü bizlere her konuda destek var. İnanmazsınız gerçekten. <laughs> Yani bir pislik götürdü her tarafı. Haklısınız, ne diyeyim ama sorumlusu ben değilim. Onu e, Ay dedeye söyleyeceksiniz, bana değil. Bitkileri gübrelemiyoruz, bitkilerin saksı ve toprak değişimlerini yapmıyoruz. Bitkilerin sulanmama günlerindeyiz. Çiçekli bitkilerin ekim dikimleri için ideal günlerdeyiz. Çit taş döşeyebilir, yabani ot temizliği yapabilirsiniz. Kökleriyle gelecekleri için yayılma hızları yavaşlayacaktır. Kompost oluşturabilir, patates ekebilir, dikebilirsiniz. Ağaç ve bitkileri budayabilirsiniz. Çim ekmiyoruz ama biçebilirsiniz. Bitkilerden çelik sürgün alabilirsiniz. Daha hızlı kökleneceklerdir. Efendim dediğim gibi sizleri bundan sonra böyle önümüzdeki haftalarda da kadın başıma bu yaşımda böyle işte bir takım çılgınlıklarıma davet ediyorum. <laughs> Gelin buyurun hep birlikte benimle birlikte olun lütfen, bana destek verin, bana motivasyon kaynağı olun. Sizlerden aldığımız destekle zaten hızlı bir şekilde büyüyoruz. Hepinizi çok fazla seviyorum. Önümüzdeki hafta sağlığım el verecek olursa şuralarda bir yerlerde olmaya devam edeceğim elbette. Hepinizi seviyorum dediğim gibi. Selamlar, sevgiler kocaman. Yeşil kalmayı unutmayın.